29 Ocak günü Kova burcunda bir yeni ay gerçekleşecek. Kova burcu özgün fikirlerin, bilginin, devrimlerin yanında eşitlik, özgürlük ve insan hakları gibi konuları temsil eder. Bu dönem bizler için özellikle toplumsal düzeyde yaşanabilecek büyük değişimlerin yanında bireysel bazda önceliklerimizin değişeceği bir döneme işaret ediyor olacak. Ayrıca sorumluluklarımızın artacağı bu dönemde yenilikçi adımlar atabilir, hem ilişkiler hem de maddi konularla ilgili çabaların karşılıksız kalmayacağı fırsat ve şanslara da açık olacağımız bir süreç içerisinde olacağımız bir dönem olacak. Bu dönemde en çok etki alacak burçlar arasında kovalar, ikizler ve teraziler olurken aslanlar, koçlar ve yaylar da süreçten oldukça etkilenecekler arasında olacak.